Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar ama öncesinde bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. En içten dileklerimle kutlarım. Sevdiklerimizle birlikte nice güzel mutlu bayramlara erişmek dileğiyle. Şimdi bir bayram tadında güzel bir maça çıksak arkadaşlar. Tabii en son biz böyle oynamıştık. Şöyle bir durum var. Ben dört tane Showtime kaleciyi farklı hesaplarda aldım. Elimden geldiğince denedim. Online maçlara çıktık. Ama baktığımızda maçlardaki performanslara bir maç iki maç oynamıştık. Benim en çok beğendiğim kaleci Portekiz milli takımı kalecisi oldu. Şahsen benim görüşüm o arkadaşlar. Sizler de bu konuyla alakalı yorumlarınızı, görüşlerinizi lütfen bizlerle paylaşabilirsiniz. Diego Costa'nın kurtarışları daha güzeldi. Kaleden hızlı çıkmaları, kaleye gelen o güzel şutlardaki refleksleri falan bayağı bir iyiydi. Kendini gösterdi. Ama bazen momentumdan kaynaklı iyi oynayabiliyor oyuncularımız, kötü oynayabiliyor. Diego Costa'nın maçları olmuştu. Ben kendi hesabımda Pickford almıştım arkadaşlar. Şimdi Pickford'la eFootball Ligi'nde maça çıkalım. Tabi bu şekilde değil. Normal bir dizilişle. Hatta biz en son tam orta saha futbolcularla bir orta saha kurmuştuk ya. Aynen öyle devam edelim arkadaşlar. Rummenigge yapalım. dört üç üç oldu bizde arkadaşlar. Böyle deneyelim. Böyle çıkalım maça. Kenardaki isimlerimiz. Kenara bir tane stoper çekelim. Tony Adams var. Aslında şurada bir stoperimiz varmış ama. İki tane stoper oldu kenarda. Böyle çıkabiliriz arkadaşlar. Şeyi değiştirelim ama menajeri değiştirelim. En son Spalletti ile oynuyorduk. Onunla devam edebiliriz aslında. Paket menajerleri almıştık. Oradan Spalletti ile devam ediyorduk. Uzun topla kontrası seksen dokuz, top çevirmesi seksen iki olan bir menajer. Kimimiz geldi? Yusuf King, The Prime Kur. Form durumuna baktık bu şekilde. Owen dimdik yukarı bakıyor. Onunla başlayalım o zaman. Rakibimize baktığımızda böyle geliyor ama değiştiriyor dizilişi. Formasına bir bakayım arkadaşlar. Rakibin takımı farklı, bir de formasını inceleyelim bu şekilde. Hadi bir kafa olmadı ama top bizde. Gelişine Rummenigge şutumuz kaleci. İlk şut bizden. Olamaz. Orada alamadık. Şimdi Matthäus uzaktan iyi vurur. Matthäus'un şutu gol olmadı. Ben gol dedim o top giderken. Direğin dibinden az farkla avuta gitti. Ferrer. Stoper ama uzun boylu değil. Eyvah, orası bomboş. Offside de yok. Golü yedik. Bir yan boşta kaldı. Offside'a da düşmedi. Michael Owen'dan galiba kafa golü yedik. Nedved. Mbappe topu ağlarda. Offside yok. İlk yarının son anlarına doğru golümüzü bulduk. Burada savunma arkasına çok güzel koşu yaptı. Rummenigge offside'a düşmeden de pasımız. Pickford'un yapacak bir şeyi yoktu. Yani atılan iki golde de kalecilerin hatası yoktu diyebiliriz şimdilik. Ama kurtarsalar da vay be nasıl kurtardı derdik.
Two added minutes has been indicated.
Orta Rüdiger. Bir daha Mbappe yapsak. Haydi Mbappe, vur Mbappe. Ama bunu atması lazımdı. Bu goldü bu. Çok net pozisyonu kaçırdı Mbappe. Julie. Pickford kurtardı. Hadi be Michael Owen. Hadi be Michael Owen olmadı. Pickford korner olmasa. Taç oldu. O direğe çarpan top taça doğru gitti.
There will be one minute added time.
Son belki bir atak. Üstüne vurdu. Hakem korneri de vermedi. Çok ortada bir maçtı. Berabere bitti. Maçın hakkı bence de beraberlikti. bir bir. üç şut, üçü isabetli. Bizim de altı şutumuz var. Michael Owen yedi buçuk.
Forbidden. Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
Mbappe yedi buçuk. Kalecilerimiz öyle hata da yapmadı gollerde. Yüksek derecede alamamışlar. beş derece. İkinci rakibimiz geldi. Böyle küfürlü bir isim var. Ben orayı kapatırım arkadaşlar. Form durumu bu şekilde. Bellingham aşağı bakıyor. Şöyle yapalım. Tonali'yi biz defansif orta sahaya çekelim. Matius göbekte oynasın. Rakip dört dört iki ile gelmekte. Kenardaki isimleri bu isimler. Hızlı kontratakla oynuyor. Thuram, şöyle ben bir uzun atsam. Bir bomba denesek. Goldü bu. Ama şans anı rakibimiz için normal şartlarda goldü aslında. O direkten içeri girmeliydi. Dışarı doğru yöneldi. Ama çok güzel vurdu Mbappe. Rüdiger, bu hava topuna vurman lazım. Thuram. Offside yok. Mbappe top ağlarda. Falso vurduk. Bombacı Mbappe'den bu şekilde bir gol geldi. Kontratakta golü bulduk. Rakip hızlı kontratakta ama hangi menajerde acaba? E, savunması önde. Şimdi bazı menajerlerde savunma önde oluyor arkadaşlar. Savunma arkasına bu sefer rakip kaçabiliyor. Sürekli ara pası deniyor keşfettiği an. Bu sefer de çok fazla kaleciyle karşı karşıya kalabiliyor. Rakibin de ama kullandığı menajere dikkat etmedim. Belki marketten aldığı hızlı kontratak menajeri olabilir. En yüksek seviyeli. Ama savunma bayağı bir önde görünüyor. Rakip avantajlı. Tonali. Matius, Roberto Carlos'un koşusunu görsek. Mbappe kaleci. Matius alamadı. Tonali avantajlı.
Carlos yapamadı ortayı. Aha. Hadi be Matthäus. Avuta yolladı. Maç bir sıfır bitti. dört şutumuz var. İkisi isabetli. Rakip arkadaşım bir şutu var. Oyuncu dereceleri dediğimizde dereceler bu şekilde.
Volunteers please report to the staff room immediately.
MBAPPE attığı gol ve direkten dönen bir topu vardı. O direkten dönen gol olsaydı harika bir gol olacaktı ama yine de harika bir şut çekti orada. Bomba şutuna devreye girmesiyle birlikte çok etkiliydi. Direkten avuta doğru, direkten oyun alanına geri döndü. yedi buçuk derece. Rakibimiz geldi ve son rakibimiz üç bin yüz sekiz kolektif gücü var. Şimdilik dokunmayalım. İkinci yarıda hamleler yapabiliriz. Rakibimiz üç stoper bir sağ bek de geliyor. Sol tarafta kanat var. iki santrafor arkasında iki ofansif orta saha. Eski bir kullanıcı. Rummenigge'nin PES zamanından kartı. Maradona'nın ta bu kartı var. Sağ beki savunmacı Rummenigge oyunu aldı. Sol bek yok. Bizim sağ tarafımız oluyor. Şu Nedved tarafını aslında biraz işlesek iyi olur. Nedved de ileri koşu yapan bir isim. Orada belki boşluklar bulabiliriz arkadaşlar. Eto'o fake yap dedik ama yapmadı artık. Diego Costa var rakibimizde. Nedved sakın hata yapma. Pickford. MBAPPE indirebilir mi? Çok güzel. Geçmedi. Bir falso. Çok güzel falso vuruştu ama gol olmadı. Bir vuruş gelmedi. Bir vuruş. Bir türlü golü bulamadık. Ah Bellingham bunu kaptırmamalıydı. O istediğimiz yere pas değil. Bellingham son anda çevirdi. Bir kafa vuruşu gelmedi.
Mbappe ile bomba şut. Top ağlarda. Rakip kaleci de Diego Costa'ydı arkadaşlar. O da iyi bir kaleci ama şimdi bayağı iyi şutlar çektik aslında, şanssızlık. Burada artık Mbappe'nin şutunda yapacak bir şey yoktu. Çok iyi falsolu vuruşlar vurabilen bir futbolcu. Bu kartın da bomba şut becerisi var. Harika bir gol kaydetti. Bu şekilde rakibe gol atabildik. Maçın başından beri aslında baskılı oynadık. Tek kale oynadık. Çok da iyi bir maçtı şu ana kadar. Gol bulamamıştık. Burada geçmedi pas. Yukarıdakini açacaktım normalde. Geçmedi. Alır mıyız? Çok iyi. Bir vuruş. Çok zor bir açıdan vurduk. İsabetli bile olmadı. Evet. Doğrudan avut. Dizilişte değişiklik yaptı arkadaşlar. Şu an hala bir şeyleri değiştirmeye devam ediyor. Süre bitmek üzere. Rummenigge'yi sağ kanat aldı. Belki o ismi değiştirebilir. Tek santrafora düştü. Orta sahayı birazcık daha kalabalıklaştırdı. Hadi Beto. Costa hiç sektirmedi bile. Rüdiger. Şöyle bir falso denesek Rummenigge ile ama tabii bombası falan yok arkadaşlar. Yine de iyi vurdu. Orada bir takıldı. Şimdi rakibimiz geliyor. Nedved'in falsosu top ağlarda. Nedved çok güzel koşu yapıyor. Bu hafta çıkardık. Olabildiğince deniyoruz arkadaşlar. Her maçta da kendisini kullanmaya çalışıyoruz. Göbekte oynatıyoruz. Tam orta saha. Hakkını veriyor tam orta sahanın. İki yönlü gidiyor geliyor. Böyle goller atmıştı. Bir maçta iki tane gol atmıştı galiba denediğimizde. Çapraza doğru pas. Bastoni. Bellingham'la şutumuz. Costa hiç sektirmedi. Top kaybı. Rakip tehlikeli geliyor. Ortası arka tarafa doğru Roberto Carlos. Sağ çaprazdan şutumuz sert. Normal şut vurduk. Dudak uçuklatan değil ama isabetsiz vurdu. Oraya değildi. Vurdurmayalım, vurdu. Az farklı avuta gitti. Şurada golü atsa maçın son on dakikasına iki bir girecekti rakip. Son bir atak, son bir şut şansı olabilir.
Ve maç bitti. Mbappe'nin güzel bir gol attığı maçtı. Maçın oyuncusu da Mbappe seçildi. on şutumuzun altısı isabetli. İlk yarıda çok fazla şut çekmiştik. İkinci yarıda rakip dizilişte biraz değişiklik yaptı.
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
İki şut çekti. İsabeti sağlayamadı. Oyuncu dereceleri Nedved, Rummenigge, Mbappe yedi buçuk derece. Nedved de gerçekten hakkını veriyor. İyi oynuyor. Szoboszlai rakibimizde Player of the Week kartı. Bastoni, Kante, Saviola, Maradona'nın çok eski zamanlardan kartı. Epeydir de Maradona'nın bir kartı gelmedi bu arada arkadaşlar. Rakibimize de baktığımızda daha önce on binleri görmüş. Mütevazi bir kadrosu var. Öyle çok yüksek kolektif gücü yok. PES zamanlar Rummenigge'si var. Wan-Bissaka'yı kullanıyor bu kartını. Bir zamanlar bu kartı ama çok iyiydi. Seviyeler bu kadar yüksek değildi arkadaşlar. Bu kartı o zaman daha da etkiliydi. Şimdi tabii yüz sekiz, yüz yedi, yüz altı, yüz beş seviyeli isimler var. Wan-Bissaka düşük seviyeli kaldı. Kalemizde şu an Pickford var. Showtime aldığımız kaleci. Onunla bir süre daha devam edelim arkadaşlar. Bundan önce Abbiati vardı. Çıkardığımızda ücretsize gelmişti. E, iki hafta falan olmuştu arkadaşlar. Oynadığımız maçlarda hep Abbiati'yi kullanmıştık. Bir süre daha en azından bir hafta boyunca oynayacağımız maçlarda Pickford'ı kullanmaya, denemeye devam edelim. Öyle saç baş yoldurtan hatalar yapar mı? Hatalı goller yer mi? Ya da maçı kazandıran kurtarışlar yapabilecek mi? Bir gün o maçın oyuncusu olarak Pickford'ı göre, Pickford'ı görebilir miyiz acaba? İlerleyen dönemlerde de, ilerleyen günlerde maçlar oynattıkça görürüz arkadaşlar. Tekrardan herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Sizlere mutlu, güzel bayramlar dilerim. Hoşça kalın.